Yani bu işte otomasyon ve uzaktan çalışma işleri, işte e, offshoring, e, üretimi daha ucuz yere kaydırma falan derken ne oldu? Gelir bir yandan konsantre oldu. Yani otomasyon maliyeti düşürdü. İşçi çıkarınca ne oluyor? Fabrikanın o çıkarttığı işçiden elinde para kalıyor. O para kimin oluyor? İki kişiye gidiyor. Bir, patrona, sermayedara. İki, tüm topluma. Fiyatlar düştüğü için. Ama e, bu bizi hep mutlu etti şimdiye kadar. Fiyatlar düşüyor, çok üretim oluyor. Sermayedar da mutlu oluyor. Asıl şey pastanın büyüğünü o alıyor. Bu uzun bir süre gerçekten talebi düşürmeyip fiyatları düşürüp, yani e, fiyat işten adam çıkıyor, fiyat düşüşüne yol açıyor ama talep artışı o adamın işten çıkıp ekonomiye negatif e, etki etmesinden daha büyük bir etki yarattığı için hep iyi gitti. İşte benim, ben bana göre ya bugün kimseye bir yatırım tavsiyesi vermiyoruz. Biz dediğimiz gibi iki eski bankacı ekonomist olarak felsefi sohbet yapıyoruz. O nokta aşıldı. Artık işte işten çıkarma, otomasyonun e, etkisiyle patronun cebine giden para e, şeyi aştı. E, ve tüm topluma işte fiyat düşüşü olarak yansıma, talep olarak yansımıyor artık. Fiyat düşüyor ama artık öyle bir noktaya, e, öyle bir çizginin altına inildi ki büyük bir e, nüfus, artık talep artmıyor e, maliyet düşüşü olsa da. O zaman e, talep artmayınca ne oluyor? Az önce dedik ya, tüm ekonomiyi çevirmek lazım. Bu bir o, ekonomi oyunu yani. Birkaç zengin yetmiyor. E, talep e, artmayınca da ekonomi dönemez. Geldi, geldiğimiz nokta bu. Bu ekonomi nasıl dönecek? Bütün mesele bu. Kapitalist sistemle, özel sektörün bu maliyet düşüşü kafasıyla geldiğimiz noktada sermaye akümülasyonu oldu, e, gelir konsantrasyonu ve çok büyük e, fakirlik e, seviyesinde altında e, insanlar oluştu. E, dönmüyor ekonomi. Ekonomiyi de döndürmek istiyorlar. Niye? Niye? Çünkü teknolojik gelişme, e, yani şimdi gene ezoterik konulara gireceğiz ama teknolojik gelişme öyle ya da böyle olsun istiyorlar. Teknolojik gelişmenin de gerçekten e, olması için yani işte otomasyon falan bunların ilerlemesi lazım ve ekonominin dönmesi lazım. Her insanın buna katılması lazım. O zaman ne yapmak lazım? Geldiğimiz konu şu anda bu.